Ee, neler oluyor? Neden hareket edemiyoruz?
Bekle. Onu bana bırak. Onun için özel planlarım var. Merak etme dostum, seni öldürmeyeceğim. Korkmana gerek yok. Sadece sana hikayemi anlatacağım.
You see,
Sıradan bir çocuktum. Yani televizyon adam değildim. Ama televizyon izlemeyi gerçekten çok seviyordum. Hayatımı böyle geçiriyordum. Ama bir sorunum da vardı. Hastaydım. Çok hasta.
Hey, onları izliyordum.
Rahatsız ettiğim için özür dilerim ama korkarım sana göstermem gereken bir şey var ve önemli bir şey. Buradan bakabilirsin. Kafanın arkasında bulduğumuz bir beyin tümörü. Hayatta kalmanız için onu almamız gerekiyor. Ancak ne yazık ki tümör büyümüş. Onu almamız çok riskli olacak. Üzgünüm.
Bu hastanede uzun bir süre kalacaktım. Bu kesindi. Ve beynimdeki tümör çok büyümüştü. O yaşlarda ben acılar çekmeye başladım. Ailedeki tek çocuktum. Annem ve babam sağlık faturalarımı ödemek için birden fazla işte çalışmak zorundaydı. Onlara yük olduğumu fark etmiştim. Bu yüzden ailem bana vakit ayıramıyordu. Çok yalnızdım. Arkadaş yok, aile yok, neşe kaynağı yok. Her şeyi unutmamı sağlayan tek şey televizyondu. O yatakta kalıp televizyonumu gece gündüz izliyordum. Bu benim için çok eğlenceliydi. Oyun programlarından pembe dizilere kadar, hatta spor programlarına bile. Aklımı diğer olaylardan uzak tutmak için her şeyi izliyordum ve her şeyi unutmuştum. O sırada doktor geldi ve bana güzel bir haber getirmişti.
Hey, yine mi?
Programını tekrar böldüğüm için kusura bakma ama en son test sonuçların elimde. Kendin bak. Bu senin tümörün. Bak küçülmüş. Yarın sabah ilk işimiz seni ameliyat etmek olacak.
İnanamadım. Gerçekten hastaneden ayrılacaktım ve sonra, sonra her zamanki hayal ettiğim hayatı yaşayacaktım. Ya da öyle düşündüm.
Programımızı bir sonraki haberi vermek için kesiyoruz. Yeni garip türler şehrimizi istila etti. Bu yaratıklar dünyada kaosa neden oluyor. Sivillere saldırıyorlar. Binaları yıkıyorlar. Aa, hayır. Tam da sırasıydı.
Ağaç adam neler oluyor böyle? Sokaklarda garip tuvalet yaratıkları kaynıyor.
Er geç o tuvalet yaratıkları beni de bulacaklardı diye düşünürken beni buldular.
Skibidi.
Gittiler mi? Güvende miyim?
Skibidi!
Bir tuvalet beni yere fırlattı ve etrafımı sarmaya başladılar. O an anladım ki sonum gelmişti. Dışarıyı göremeden ölecektim ama sonrasında inanılmaz bir şey oldu. Birdenbire kendimi güçlü hissettim. Daha önce böyle hissetmemiştim. O kadar güçlüydüm ki. Oradaki skibidi ucubeleri benden korkuyorlardı. Daha önce kimse benden korkmamıştı. Bu çok çılgıncaydı. Artık insan değildim. Ama halimden memnundum ve yeteneklerimi keşfettim. Tamamen kontrol bendeydi. İstersem tüm dünyayı ele geçirebileceğimi hissettim. Sonunda, sonunda hayal ettiğimden daha iyi bir hayata kavuştum. İşte görüyorsun. Çok çok uzun zamandır bu anı bekliyordum Skibidi. Sonunda aranızdan birini, yıllar önce bana yaşattığınız acının aynısına maruz bırakacağım. Sen de bu acıyı hissedebiliyor musun? Benim çektiğim acıyı hissedene kadar bu ekrana bak. Her şeyin bittiğini düşündüğün anda bu ekranı kapatacağım. Ne kadar acı çektiğini söyle. Söyle.
Oh evet. Bu sana ne kadar acı verdi he?
Geçmiştekilerin yanında bir hiç. Bunu sana ödeteceğim.
Hadi o eski düz monitörünü açmadan buradan kaçalım dostum.
Buraya geri dönün.
Aa, ama hala kim olduğunu anlayamadım. Sen özel ajan mısın yoksa özel tuvalet mi?
Ben televizyon kafalı düşmanlarımıza karşı savaşmak için özel olarak tasarlanmış gizli bir güvenlik görevlileri grubunun parçasıyım. İşte bunu bir dene.
<laughs> Vay be, bu çok havalı. Nasıl duruyor?
Asla daha iyi olamazsın.
E, Planımız nedir? Bu adamlarla dövüşecek miyiz?
Saldır!
Aa, dostum benden uzak dur, benden uzak dur. Aa, altımı kırdın.
Uh-oh.
Geldim.
<laughs> Beni kurtardın.
Vay. Ben hareket edemiyorum.
Ah, seni aptal küçük tuvalet. Gerçekten basit bir gözlük kullanarak benden kaçabileceğini mi sandın? Ah, eminim ki kendini tam bir aptal gibi hissediyorsundur. Umarım kısa ömürlü hayatından keyif almışsındır Skibidi. Bunu nasıl yaptın? Başım, güzel monitörüm, monitörüm çatladı.
Vay be. Onun ekranını kırdın. Gerçekten beni kurtardığına inanamıyorum. Bu çok cesurcaydı.
Evet, aslında gözlüklerin olmasaydı şu an ölmüştük. Sen de daha iyi duruyorlar. Hadi buradan gidelim.
Ah, siz tuvaletler bugün kazanmış olabilirsiniz. Ama gelecekteki savaşları kazanamadınız ve kazanamayacaksınız. Beni duydun mu? Eğer tek monitörümle baş edebiliyorsanız diğer monitörlerimle yüzleşmeye hazırlanın. Geri döneceğim. Ben zayıf değilim. Ben güçlüyüm. Ben, ben en güçlüsüyüm. Ben T V Man'im.